Arkadaşlar şimdi aracımız doksan yedi model Doğan, Doğan S. Tüpümüzü fullledik. Resmini buraya ekleyeceğim. Tüpümüzü fullledik. yüz elli kilometre yol gideceğiz. Bakalım Doğan S'imiz ne kadar yakacak. Böyle arkadaşlar stabil hızda seksen seksen yolumuza çıktık. Bakalım aracımız yüz elli kilometrede ne yakacak? Hızımız seksen civarı gidiyoruz. Evet arkadaşlar geldik. Tüpümüzü fullledik. yüz elli kilometreye fulllemiştik. Tekrardan üstüne yüz dört T L'lik on nokta on bir litre tüp aldı. Arkadaşlar yaptığımız yol yüz elli yüz elli beş kilometre falan geldik. Stabil hızlardaydı genellikle. seksen civarı geldim. Araba hiç yormadan. Tabi virajlarda falan birazcık düştük. Bazı araç solamalarda doksan yüz dedik. Yani yüz elli kilometreye yüz dört liralık, yüz dört lira yetmiş beş kuruşluk L P G aldı. Yani on litre L P G yakmış oldu aracımız. Bence ideal bir yakıt gerçekleştirdi diye düşünüyorum. Ama bir Doğan'a göre Doğanlar çok yakıyor diye bir izlenim var ama bence çok da bir yakıt yakmadı diye düşünüyorum. Böyleydi yakıt olayımız. Alacak arkadaşlara da iyi kötü Doğanların ne kadar yaktığını düşünen kişilere de, arkadaşlara da bir öngörü olur.